Hoş geldiniz. RamonDeter Gaming kanalındasınız. İşte ben de 2025 Temmuz ayında birikmiş klipler.
Vur. Bitir çocuk. Helal çocuk.
Üstüne vurmama rağmen gol attık ya. Demek ki bir yerden sonra garanti gol atılıyormuş. Üstüne vurmama rağmen gol attık yani, öyle düşün.
Hadi beyler hadi.
Atağını mal ediyor adam, mal ediyor.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sen ne olsun istiyorsun?
Bir şey yok oğlum. Bak. Bak adam geri döndü. Atak bile yapamıyor.
Sığır pres yapıyor şu an oğlum. Sığır pres.
Bu ne oğlum?
Böyle zaman alacaksınız 4 dakika boyunca.
Dahan git bas. Öldür onu Dahan.
İşte bu. İşte bu. Çok iyisin lan.
Daha burayı anınca daha hemen. Yat lan aşağı. Çık.
Dövdük ya.
Çık.
Büyük dövdük yani.
Attım onu daha. Gelmedi.
Onu bitirdiniz beyler. Adam.
İşte bu. O vuruş ne oğlum öyle?
O varmış, o var.
Öldürdün lan herifi, o vuruş ne oğlum o?
Ben de Atan'ı niye teselli ediyorum orada?
<laughs> Herif ya ayağıma bastı lan.
Eline bak yan lan. Değişik.
Kafasında şey var mısın?
Mızrağım almaya geliyorum. Şey
Dahan. Dahan.
Hayda.
Onu yapma Dahan.
Hayda.
Yapma Öykü. Yapma öyle. Ya Öykü ya anasını siktir onu, tamam mı? Anasını sik ama.
Boşa mermi harcıyorsun ihtiyar.
Dahan. Dahan!
Gidip nerede spawn olacağım biliyor musun?
Beyler bana bir el atın.
Ne oluyor?
Uy, Nuri Babacığım.
Kan davası başladı beyler, yardım edin.
Gol.
Gol!
İşte bu.
Ramazan
İşte bu ya. Ne yapıyorsun Dahan?
Gol karşısında bayıldım.
Nasıl gol sevinci ya?
At lan onu artık.
Yat lan aşağı.
Aferin.
Patron çıldırdı.
Şov yapıyor, şov yapıyor.
Telafi edeceğim.
Böyle biriniz ileri gidin la.
Telafi edeceğim.
Çık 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 aşağı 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 aşağı. Sen neyim, sen neyim? Çapraz koştum, çapraz koştum.
Bitir.
Oğlum ne yaptım? Sen bitir, sen bitir, sen ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ne bakıyorsun?
Oğlum ne bakıyorsunuz lan hakikaten bu arada beyler. O zaman tüketme. Yarıya düştüğü zaman Yarıya geldiği zaman tüketirsin çünkü %50 veriyor.
İhtiyacım yok. Oğlum vurma vurma vurma.
Lan, lan, Lan ben bir şey yapmadım, sen vurdun.
Biri vallahi biri bana vurdu az önce ya.
Ama F'ye iki uçak strafe yapıyor adamlar, sen düşün durumu.
Aynen ondan. Oha. Ne olur. Gitme. Ramazan yerimizi belli etme Ramazan yerimizi belli etme. Ramazan iyi ki belli etme dedim Ramazan.
Korna basla.
Biz geldik.
Biz geldik.
<laughs>
Tak tak.
Lan düştüm, kaldır la.
Adios.
Tankı salamı.
Ne demek salam?
Seti bozamam.
Allah'ım.
Kaldıramam, kaldıramam beni, kaldıramam.
Sen rahatta kal.
Biraz babaya kalırsın gibi geliyor.
Ne haber?
Oğlum, oğlum gözüm dibine <laughs> gidiyorum.
Hangi tuşla atlıyorsun?
E ile.
Eğildim. Hadi görüşürüz.
He, E'ye atlarken E kullanıyorsun öyle mi? Hadi ben de atlıyorum. Torpido olarak beni bıraktı zaten. Lan öldüm.
Paraşütü açmayı mı unuttun?
Lan çok yakın geçiyormuşsun, hemen yere düş. <laughs> Atlar atlamaz öldüm.
Aha!
Lan oğlum.
Lan oğlum!
Offside'dim ben, offside'dim, offside'dim. Sen git, sen git. Offside'dim ben.
Gol.
Geri gel, geri gel.
Allah ne oluyor lan?
Aa! Lan burada maç mı biter hoca? Yapacağım oyun.
Burada maç mı biter harbiden ya?
Şah! Oğlum.
Birazdan izleyeceğiniz klipte FURKAN PUBG'de Ata'nın motosikletini parçalamış ve ona bir motosiklet borçlanmıştı. Bu mevzu her FURKAN hata yaptığında motosiklet borçlanmasıyla sonuçlandı.
Sıçtık böyle de sıçratıyoruz böyle.
Kaleciyi ebesinin ölçüsünü aç.
Evet. Hadi be. Kaleci koşmaya devam etse belki bir şansımız olurmuş.
FURKAN açacaksan tam aç hoca.
Pas atardı ki. Hayır, fake atmaya çalıştım ben ya. Oradan hocam her türlü pas atardı adam.
Evet.
Tamam, hiç sıkıntı değil.
Sen gerisini düşünme ya, aç.
Moruk. Moruk hiç sıkıntı değil.
Çocukmuş lan adam da.
Hı? Falan deseydiniz ya beyler. Aa!
Hı?
Evet,
Hı?
Fulle fulle kökle.
Bak açınca da böyle oluyor.
FURKAN 2. FURKAN 2 oldu.
Motor mu yazdım bana tam?
<laughs> O çok eski lan bu konular. Hazır nostalji şeyi yapıyoruz diye mi?
Büyük ihtimal.
Ya fake'e bak, bize fake atıyor amına koyayım ya.
Pardon,
3 oldu.
Ya böyle bir şey yok ya.
pardon guys, pardon guys.
Kaleciyi açma bari.
Offside, offside.
3 oldu.
Oyuncu yok. Kalecinin arkası ya.
3 motor.
FURKAN 3. motosikleti yazdık sen artık yeter.
Kalk lan kalk.
Ya abi niye
Dahan geldi bana koydu ya body block.
Bana hocam bana kaydı.
Çık çık oğlum, bomboşuz çık.
İleri ileri ileri.
Gel. Oğlum ne yapıyorsun?
Fake deniyor.
fake atıyor ya?
Aç aç aç, bomboşum aç.
Gel bana, gel bana, gel bana.
Ya çok geliyor ya.
Gol, yaz bunu, yaz bunu.
Vur.
İşte bu yakışıklı.
Bizi niye geliyorsun, biz ne yaptık sana ya?
İşte bu yakışıklı. Tamam, bir motosiklet sildim. Ramazan, hadi bakalım.
Dümdüz.
Gerek var sana.
<laughs> Çaksana.
İşte budur. İşte budur.
İleri ileri.
Bitir onu.
Atmayan C.
Göm.
Oğlum yavaşla yavaş.
Yok.
Düşmanın yok karşında.
Onur.
Allah'ım. Tamam, sıra bende. Sıra bende.
Tamam sen var yapma be.
Sıra bende. Sıra bende.
Bir tane direkt sen at.
Motosiklet iki motosiklet.
Aa.
Oo ucu. Lan mavi kart.
Taktiksel falan.
Gel aga.
Yo, gömdüm.
Bana at bana at.
Gömemiyorum.
Oğlum vuraman oradan.
Pas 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 pas.
Daha koş da al topu birader.
Bravo lan.
Yemin ediyorum koşturtmadım.
Ya adamlara verdi ya.
Bak vallahi vallahi koşturtmadı böyle, yalan yok.
Nasıl verdin ya?
Görüşürüz beyler. Size başarılar diliyorum. Ben bu takımda yokum artık yani.
Dünyanın en eğlenceli maçı.
Yenildik ama elenme biliyor musunuz?
Ben bir tuvalete gidip hemen geliyorum. Sıradaki maç diyelim.
Benim artık
Of.
Bu maç güzel oldu. Ben öbür maçtan daha çok eğlendim bu maç. 9.7 mi? Ne?
Ben niye gol kralıyım lan?
Bana niye bir şey demiyor ya? Ben ne yaptım amına koyayım? Bana niye bir şey
İhtiyarsın sen ihtiyar.
Sik yapmamış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Üf, güzel düşünce.
Dön geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Tamam ben gerideyim oğlum. Benden gerisini bulamazsın.
Bende, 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 bende.
Gol.
Bitti. Mavi kart. <laughs> Ne bağırıyorsun oğlum, sakin.
Ne aldılar ya?
<laughs> Oğlum eserlerde bıçak yiyenler böyle bağırmıyor, sakin.
Lan lan topun üstten niye atladı benim can? Lan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Yatırdım.
Sen ne yapıyorsun? Ben de mavi kart yedim al.
Güzel, güzel, güzel. Gerek yoktu bu arada.
Çık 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 çık. Bitir onu, bitirmeden gelmeyin lan.
Aşağı koş, aşağı koş.
Onu bitirmeden gelmeyin lan. Lan oğlum vur artık bir şeyler yap. Helal lan.
Saçma bir goldü. Evet, bir motosiklet vakti.
Ya nasıl yerdeyken öyle vurabiliyor?
Sıfır gerek. Amına koyayım, sıfır, sıfır, sıfır. Evet, evet, evet. Amunoğlu kazanmayalım diye iyi uğraşıyor. Helal olsun.
Özür dilerim, yanlışlıkla oldu biliyor musun?
İşte bu. İşte bu ya. İşte bu ya.
Aferin.
Çık çık çık, ilerideyiz, ilerideyiz. Enayideyiz, enayideyiz, enayideyiz.
Enayi. Vur artık. Gol o. Nasıl pas oldu?
Aha!
Ne yapıyorsun? Allah'ım.
Klip
Momentum, momentum bizde. Momentum bizde.
Gol oluyor.
Beyler sığır pres, sığır pres. Sığır pres.
Hadi hadi.
Bas.
Ona mı?
Zaman oynayacaklar ya. İndir. İndir.
Attın onu.
Bitir onu.
Offside değil.
Bitir onu. Lan vur!
Çılgınca pazar geldi. Vallahi çok çılgınca.
Bu nasıl bir gol?
Çılgın, çılgınlık bu, bir delilik.
Ya, evet.
Üf.
Yürü.
Bitir onu.
Koş lan, vur lan, gol lan, gol lan, gol.
Helal lan sana. Ben de üstüne atlayayım mı seni? <laughs> Ben ne yapıyorum lan?
Hocam I'ya bas. Acil durum şeyini aç.
bas.
Ortaya koy.
Kimse dinlemiyor.
Çarka bas.
Neye bas?
Çarka basacaksın oradan. İçinden şey takip cihazı balta malta çıkıyor.
Ver ben.
Çarka nasıl basıyoruz la?
Bak.
Yapma yapma.
Yapma yapma lan.
Meğer ben buraya sahiplendim. Bura artık benim.
Oğlum niye açamıyorum çantayı? Bir dur çekil oradan.
Hacı bu herif niye sürekli telsizden konuşuyor?
Oğlum, bas konuşu kapatır mısın?
Ben telsizden mi konuşuyorum? Nasıl indireceğim oğlum bunu, dur. Lan telsizi kapatma abi.
Gezme peşimde öyle.
Ay. Allah'ım kendimi sikeceğim. Allah'ım kendimi sikeceğim. Allah'ım kendimi sikeceğim.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Ne oldu lan? Neyi kaçırdın?
Pardon. Geç çaktım mevzuyu.
Bu ateşte yemek pişirilmiyor ya.
Tam peşimde koşuyormuş.
Hiçbir şey göremiyorum şu an bana baktığın için bu arada. Kusura bak, özür dilerim.
Kim basmadı?
Terör
Beyler benim gelmeyen
Uyu artık.
yuvası.
benim gelmeyen benim kapıyı yapıyorum.
Ya siktir et kapıyı, gel uyuyak sabah yaparsın.
Ya sikeceğim kapını. Bunu sikeceğim ya.
Birisi daha yok.
<laughs> Kapını sikeceğim şuraya ya.
Geliyorum geliyorum.
Allah'ım yarabbim. Şurada 4 dallama bekliyoruz benim kapı yapacak diye.
Geliyorum. Bekleyin.
Ne kapıymış? Ne kapıymış ya arkadaş.
Kardeşim kapı önemli.
Hayır işe de yaramıyor. Giriyorlar içeri yine. Senin babanı götüne mızrağı öyle bakalım.
Can! Beyler buraya yardım lazım. 3 kişi var. Beyler.
<laughs>
Uf.
Onun tek yedim.
Tek miydin?
Benim canım zaten azdı.
Tek yedim.
Benim canım zaten azdı.
Ne zorluklarla yaptığımız evimize.
Lan beni vurdu.
Lan! Beni vurdun amına kodumunun.
Hacı ben taktiği çözdüm.
Kalk.
Bunları bir kere aleve veriyorum. Bunlar kendileri ölüyor zaten yanmaya.
Şey, olvan kebabı. Başka ne var?
Orman kebabı.
Çarçurt kebabı. Çarçurt kebabı hocam.
Çiftlik kebabı.
Hayır hayır öyle. Çarçurt diyeceksin direkt hepsini tanımlıyor.
Ne oluyor lan? Oğlum öldüm galiba lan, her taraf beyazlandı.
Ölme kadar baş.
Lan ne oluyor?
Allah'ından buluyor şu an. Nurlandı
<laughs>
Bir
olan.
Lan
aydınlandım, bir şey oldu bana.
güneşe bakıyor.
Nurlandı olan başka bir açıklaması yok.
Ben nurlandım ha.
Güneşe bakıyorsun.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sırada Furkan'ın muazzam asisti var. Buyurun izleyelim. FURKAN al. Uy.
Al hoca. Oğlum daha ne yapsın ya?
Allah'ım. Böyle güzel oyun görünmedi.